Merhaba. Kızımın doğum günü için Tedi'den çok güzel bir parti seti aldık Kuromi'li, onun en sevdiğinden. İçinden 6 tane balon çıkıyor. Kürdan seti çıkıyor. Biz bunu pastalara koyduk. Çok güzel oldu. Ve iyi ki doğdun yazılı bir banner çıkıyor. Bunların hepsini göstereceğim size. Güzel, çok tatlı bir pembe peçete seti çıktı. Kuromili tabaklar çok güzeller. Kocaman bir masa örtüsü. Beklediğimden harika çıktı. Çok güzel. Ve 6 tane bardak çıkıyor. 6 kişilik bir set. Bence gayet yeterli. Renkleri ve tasarımlarına bayıldım. Kutusu o kadar tatlı ki kızım bunu atmamıza asla izin vermez. İçine kırtasiye ürünlerini doldurup kullanmaya devam edecek anlaşılan. İçinden 6 tane balon çıktı. Kuromi desenli, pembe ve mor renklerinde. O kadar tatlı oldular ki şişirdiğimizde. Şunun güzelliğine bakın. Şimdi kürdan setini açıyoruz. Zeynep kendisi açmak istedi. Bunu biz pastamıza koyuyoruz tek tek. Aslında bunlar cupcake için de kullanılabilir. Kaç kişilik cupcake yaptıysanız hepsinin üzerine böyle güzel süsleyebilirsiniz. Biz pastamıza kullandık. Pastamız da o kadar tatlı oldu ki. Zeynep'in özel isteği bisküvi pastası. Doğum günlerinde çok seviyor Zeynep. Süslemesini de kendisi yaptı. Şahane olmadı mı sizce de? Burada banner yapıyorum. İyi ki doğdun yazısı çıkıyor. Gerçekten tasarımlarını çok beğendim. Yine pembe ve lila renklerinde. İpini açıp geçiriyorsunuz. Gösterdiğim şekilde ipini geçirebilirsiniz. Bunu yapması çok basit. Zaten her şeyi hazır. Siz sadece ipini geçiriyorsunuz ve duvara asıyorsunuz. Bu kadar. Uzun zamandır geçmeyen bir hastalığımız var. Sesim berbat. Kusura bakmayın sesim için. Çok kötü çıkıyor. Bir türlü iyileşemiyoruz ama anladığım kadarıyla bütün Türkiye aynı durumda.
İşte bitti. Bunu bu şekilde duvara asacağız. Duvara yapıştıracağız. Oralarını çekmemişim maalesef. Bittikten sonra göreceksiniz artık. Masa örtüsünü açıyorum. Masa örtüsünü ben daha ufak bekliyordum ve daha böyle ince bir yapıda bekliyordum. Çünkü daha önceki setlerde aldıklarımız çok dandik çıkmıştı. Bu çok kaliteli çıktı. Kalın bir plastiği var. Yine tasarımı harika. Bu kadar güzel bir şey beklemiyordum. Çok kaliteli çıktı. Çok beğendim. Bunu ben pikniklerde kullanmaya devam ederim. Arkadaşları geldiğinde veya etkinlik yaparken, sulu boya vesaire yaparken tekrar kullanmaya devam ederim. Tabak, bardak ve peçetelerini ben kullanmadım. Çünkü birkaç gün sonra arkadaşlarıyla kutlayacağız doğum günü. O zaman kullanmayı düşünüyorum onları. O yüzden hiç paketinden çıkarmadım. İşte bitmiş hali böyle. Sadece setimizdeki malzemeleri kullandık. Ekstra bir şey koymadık. Çok tatlı oldu bence. Bizim çok hoşumuza gitti. Pastamızı da koyuyorum. Artık Zeynep Hanım'ı çağırabiliriz. Ve doğum gününü kutlayabiliriz. İyi ki doğdun güzel kızım. Seni çok seviyorum.